Merhaba arkadaşlar, ben Nermingurumii. Kanalıma hoş geldiniz. Dün Instagram'da paylaşmıştım. Çok kolay ve basit bir örnek demiştim. Hemen onu başlayalım aklımdayken. Bir süredir video çekmiyorum. Fırsat bulamadım. Hemen şöyle başlayalım. dört ve katlarından oluşuyor bu örneğimiz. İki sırada oluşuyor. Ben şöyle biraz ilmek atayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Birer tane de kenar alalım. Hemen başlayalım. Bir sıra düz örüp gidip gelelim. Örneğimizi kuralım. Önden düz, arkadan ters örüyoruz. Herkesin çok rahatlıkla yapabileceği gerçekten basit bir model. Örneği kurunca siz de göreceksiniz. Ben bir lambayı yakıp geliyorum. Evet, hava kararmaya başladı. Önden düz ördük, arkadan ters örüyoruz ve hemen örneğimizi kuracağız. Bu örneğin altına lastik olarak bir ters bir düz yaparsanız ya da haroşa. Dün ben bağlamalı lastikli modeli kurmuştum. Örnek göstermediği için söktüm bunu. Ama yapacağım bu modelden. Çok hoşuma gitti. Çok basit. Evet arkadaşlar, kenar ilmeğimizi alıyoruz. Hemen yanındaki üç tane ilmeği birlikte örer gibi yapıp ördük. Üstünü dolayıp Aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyoruz. Kestiğimiz ilmeğin yerini tekrar üç tane yaptık. üç ilmekten tekrar üç ilmek çıkarmış olduk. Arada bir tane düz örüyoruz. Tekrar üç ilmeğimizi birlikte örüp bir tane artırıyoruz ve aynı yerden girip tekrar örüyoruz. üç oldu. Arada bir düz. Örneğimiz bu kadar kolay. Arkayı ördükten sonra kaydırma yapacağız ki o şekli versin. Evet, üç ilmeği kestim, birlikte ördüm, artırdım, tekrar bir tane ördüm. Arada bir tane düz örüyoruz her zaman. Tekrar üç taneye birlikte ördüm, doladım, tekrar ördüm. üç ilmek oldu. Bir tane düz örüyoruz. Tekrar üç ilmeği birlikte ördüm, doladım, aynı yerden girip tekrar ördüm. Bakın bir, iki, üç. üç tane oldu. Arada bir tane düzümüz var. Tekrar üç taneyi ördüm, doladım ve tekrar ördüm. Aradaki düzümüz ve kenar ilmeğimiz. Arkada hepsini ters örüyoruz. Kenar ilmeğimiz. İlk sıramız böyle. Birazdan örnek kendini gösterir. Şimdi ilk sırada ilk örneği kurarken hemen kurmuştuk kenar ilmeğinden sonra.
Şimdi iki tane örüyorum. İki tane daha düz örüyorum. Kenar ilmeğiyle birlikte üç düz ördüm. Şimdi arkadaşlar bakın bu üç tane ördüğümüz yer vardı ya. Üç tane şurası, üç tane burası. Arada bir düzümüz vardı. Şimdiki bu aradaki düzün şu iki yanındakini öreceğiz. Ondan sonra şu ortadakini düz olarak öreceğiz. Aradaki ilmeğimiz olacak. Şimdi dediğim gibi ilkinde kenar ilmeğinden sonra hemen örneği kurmuştum. Sonrasında arkasına ters ördük. İkinci örnek kuruşumuz. Şimdi kenar ilmeğiyle birlikte iki tane düz ördüm. Ve üç taneyi birlikte aldım. Kaydırma yapıyoruz. Doladım. Aynı yerden tekrar çıktım. Şimdi bu bir önceki yerde ortadaki olan kenar aradaki ilmeğimiz olacak. Bir tane düz örüyorum. Şimdi birini bu tarafa verdik. Birini ortaya ördük. Kalan ilmeği, soldaki ilmeği de üçünü birleştireceğiz. Bakın bu aradaki ilmeğimiz düz olan, bir önceki sırada düz olan örneğin iki yanındakini birlikte öreceğiz. Bu kadar basit. Ördüm, doladım, tekrar aynı yerden ördüm. Ne yapmıştık? Şimdi şu üç tane olan ilmeği ortası düz ilmeğimiz oluyor bu sırada. Aradaki ilmeğimiz oluyor. Yanındakine ve şu arada düz ördüğümüz ve onun yanındaki, yani şu aradaki düz ördüğümüzün iki yanını, iki yanındaki ilmeği birlikte örüyoruz. Şaşırırsınız bu aradaki ilmekten hatırlayın. Unutulacak gibi değil, çok basit. Üçünü ördüm, doladım, tekrar aynı yerden ördüm. Bu ortadaki ilmeğimiz düz ilmeğimiz olacak. Evet, bir tane tek ilmeğimiz oluyor. Bakın tekrar arada düz ilmeğimiz var ortada. İki yanındakini birlikte örüyorum. Ördüm, doladım, tekrar aynı yerden ördüm. Üç ilmek oldu. Aradaki ilmeğimizi düz örüyoruz. Yine bakın bu tarafta aradaki ilmeğin iki yanındaki ilmeği alıp üçünü birlikte örüyorum. Tekrar arada bir ilmek var. Düz örüyorum. Burada şimdi kaldı iki ilmek. Bu ikisini de yine üç ilmek yapıyorum. Örnek kurmayabilirsiniz de burada. Ben kurdum. Arkayı ters örüyoruz. Hepsi bu. Örnek iki sıradan oluşuyor. Kaydırma yapılarak arkada her zaman ters örüyoruz. Çok kolay ilerliyor ve çok basit.
Şöyle bir iki model daha yapıp videomuzu sonlandıralım. Evet. Şimdi bir önceki sırada ne yapmıştık? Kenar ilmeğinden sonra iki tane düz örmüştük. Bu tarafta kaydırma yapacağımız için. Şimdi tekrar bir tane kenar ilmeğimi alıyorum. Bakın bu üçünü birlikte örüyorum. Tekrar her sefer her sırada, yani ön sırada kaydırma yapıyoruz. Modelimiz böyle gidiyor. üç taneyi ördüm, doladım, bir tane tekrar aynı yerden ördüm. Ne oldu şimdi? Bu üç ilmeğimizin arasındaki ilmek düz ilmeğimiz olacak. Tek ilmek ördüm düz olarak. Şimdi bu arada düzümüz var, bakın. Bu düzün iki yanındakini alıyorum. üç ilmeği tekrar birlikte örüp dolayıp aynı yerden tekrar örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Yanındaki üç ilmeği birlikte örüp dolayıp aynı yerden tekrar örüyorum. Bir tane ara düzümüzü örüyoruz. üç düz ilmeği düzümüzü ördük, doladık. Aynı yerden tekrar alıp ördük. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Aradaki düzümüzü ördük. Yani çok fazla uzatmaya gerek yok. Üçünü ördüm, doladım, tekrar aynı yerden ördüm. Arada bir tane düzümüz var. Hepsi bu. Üçünü ördüm, doladım, tekrar aynı yerden ördüm. Kenardaki iki ilmeğim kaydırdığımız için iki burada kaldı. Şimdi kenar ilmeğim. Arkayı da öreyim, göstereyim modeli. Elimdeki yün bebe yünü. Şişlerim üç numara.
Bu kadar basit ve gösterişli bir modeli es geçemezdim. Ben de yapacağım. Hakikaten güzel duruyor. Evet arkadaşlar, yıldız yıldız duruyor. Şöyle. Şöyle görünüyor mu? Şöyle bakın. Çok basit ve çok güzel duruyor. Hepsi bu. Şimdi son kez bir model daha kuralım. Evet, önden böyle duruyor. Arkası ters. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Bak şimdi burada üç tane ördüğümüz var. Arada bir tane düzümüz var. Ne yapmamız gerekiyor? Şimdi bu iki düzü öreceğiz. Ki bu aradaki düzle iki kenarındaki örneği ilmeği alıp birleştirelim ki örneğimiz olsun, kaydırmış olalım. İki tane düz örüyorum. Ortadaki düz, tek düz ilmeğin iki yanındakini alıp örüyorum. Üçünü birlikte ördüm, doladım, tekrar ördüm. Aradaki tek düzümüzü ördüm. Tekrar yanındaki üç ilmeği birlikte örüp dolayıp aynı yerden tekrar örüyorum. üç ilmek yaptık. üç ilmek kesip aynı yerden üç ilmek çıkarıyoruz arkadaşlar. Tekrar bir tane tek düzümüzü ördük. üç ilmeğimi aldım. Birlikte ördüm. Doladım. Aynı yerden tekrar ördüm. Tek düzümü ördüm. üç ilmeği birlikte ördüm. Doladım. Tekrar ördüm. Aynı yerden ördüm. Şimdi tek düzümü ördüm. Tekrar üç tane birlikte örüp dolayıp aynı yerden ördüm. Tek düzümü ördüm. Şimdi bu üç taneyi örüyorum. Doladım. üç ilmeği aynı yerden tekrar ördüm ve kenar ilmeği. Evet. Bence yeterli arkadaşlar. Anlaşılmıştır. Gayet basit bir model. Gördüğünüz gibi çok çabuk da ilerliyor. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Abone, abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.